Ой, она топ во всех традициях Ой, ее столица Она, она не верит в любовь Эй, пицца. Ой, дай денег, да слюбится Ой, оу, мисс, плиз, я плачу Эй, бэй Всем привет, друзья У вот тебя мои слетки У тебя мои слетки Вот такая вот у нас кухня Смотрите Кое-кто уже утром приготовил вот такую сладость Как вы думаете, что это? Вот такая колбаса

ну что, ребят, мы собрались. Выходим на улицу. Едем по делам. Погода на улице сегодня. Очень тепло. Саркан кухня. Потому что сегодня среда, очень много машин. Кто узнает Аланию? Кто тут жил? Вот такая красота Несмотря на то, что в Турции очень дорогие машины, у каждого второго тут неплохая тачка Я вам скажу У каждого... Капец, сегодня пробки Рынок, популярный аланийский рынок Который, в принципе, сейчас очень пустой Потому что туристов нету Кышин Кышин, вот здесь Так Vasıfta, ben bir şey yapacağım? Ben nasıl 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 bir şey bir şey yapacağım? Ben nasıl bir şey yapacağım? işte böyle oldu. Ya. Göstereyim mi dünkü? Açıcı kullanmadan mı? Kullandı, kullandı. kullandı. Yanmamış ama saçım. Bak böyleydi saçım dün. Bakayım mı? Dur gösteriyorum. Ama yüzün açılmış kızım. Hah. İyi mi? Ha, ha bayağı Vay siyanmış. Ya. Aa şuna bak. Ay çok güzel olmuş. Uçlar açmış. Açtı mı? Ne yaptı dün? Yok. O ne yaptı. Güven yaptık, hacı yaptı. Aa çok güzel olmuş. Bugün fönün açılmış biraz. Subik selamlar. Canlarım benim. <laughs> Merhaba abi, iyi. hoş geldin. Merhaba kardeşim, nasılsın? İyiyim abi. Sen <laughs> nasılsın? <gülüyor> evet. Şey, <laughs> Sen <saysak> kal. <laughs> <laughs> benim gelinim de Rus. Şöyle Sen Petersburg. Sahteceğiz. Aa Serkan'ın gitmek istediği yer. Orası çok güzel diyorlar. Bir, bir evet. hafta sonu gidiyoruz biz Rusya'ya. İyilik. Итак, друзья, мы сейчас на набережной. Tekto byli v Alanii, ochen' ochen' znayut eto mesto. Vot takaya krasota. Vot Serkan Bey, evet. Bir şey sorabilir miyim? Evet, buyurun. Peki Alanyayı neden seviyorsunuz? Alanya çok sessiz, sakin, kışları güzel ve huzurlu bir yer. Deniz sahilinde olduğu için enerjisi çok yüksek bir yer. Evet. Bundan dolayı Alanya'yı seviyorum. Mesela bu Büyük bölgeyi seviyor musunuz? Bu bölgeyi çok seviyorum. Böyle ki arada bir yürüyüş yapmaya geliriz buraya. Çünkü yani çok huzurlu, güzel bir yer. Здравствуйте. Да? Hop dur şöyle. <laughs> Ay krasavitsa. yaşıyorsun tamamen. <laughs> yani aile, <gülüyor> <familia>. <gülüyor> <Yeah>. family. Yavaş. family Rusya. Family Rusya. Just. <gülüyor> yes, it <Just>. not. <laughs> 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 У него вещь нету вторых зубов сразу к накиду. С детства. И поэтому... В мы... мультике есть беззубик, черный такой. Дракон, как приучить дракон. А, все, поняла. У него он же тоже беззубик его там называет хозяин. И поэтому я ему поставила, погоняла беззубик. И так и пошло, короче. Бежим, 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 бежим. Опа! Вот такую красоту мы хотели вам показать. Погода шикарная просто. Evet arkadaşlar. Alanya böyle güzel, sakin bir yer. Dediğim gibi. Akşama bir yemek videosu da gelir. Peki şimdi denize girer miydin? Yok, girmezdim. Çünkü Baya soğuk. Çılgın değilim o kadar arkadaşlar. Çılgın değilim. Ama İvan veririm, bin lira gönderen olursa şu an girerim yani. Da, ребят, кто скинет тысячу лир, пойдем на море купаться. Ну что, Зубики? Evet, друзья, друзья, мы сюда Можно по-русски, пожалуйста? По-русски, please. Не говори по-русски Ты говоришь по-русски, не ври Друзья Ты говоришь по-русски, давай Это плов Эвет. Плов говорит Извините Зубики привыкли Зубики курят Да What's the What's I have one question, okay? Okay, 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 okay. Why you it's very beautiful, sexy man, yeah, man. yeah man. Why why? Yes, oh my god man. You're yes. very beautiful. I am very beautiful cheat, you know? <laughs> you know this is cheat gold, you know, you know what I'm saying? This, yeah. is it, uh, this is a diamond. Gold diamond. Yes. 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 I don't have like this. I still. <laughs> Anladınız mı? Okay, you Zubik. I am yes Zubik. You popular Zubik? Hemen. Yeah, yes. <laughs> yeah, popular Zubik. Yeah, private Zubik. Yeah, private. Okay. Just me. Yeah, okay, just me. Okay. I um maybe you give me three uh, Zubik. Gitti. No, <laughs> no, no Zubi, no, Aa, no. Please. Zubi kalkış. <laughs> Niye kalkış Zubi? Da, <laughs> ara şu. Uydum siyah. Yemekte görüşürüz. Şöyle gördüğünüz gibi tavuk sotemiz var <laughs> ve, ve ve. Ve pilav. Gördüğünüz gibi yemeğimiz de hazır olduğuna göre şimdi yeme zamanı.